Fikri takibe devam. Gazeteciliğin temeli de zaten fikri takip yapmak. Etiket kardeşliğinden başladık. elli bin şubede aynı anda aynı ürünlere aynı fiyat etiketlerini vurmak. Kurdunuz WhatsApp hattını, şakır şakır çalıştırıyorsunuz dedik. Cezalar geldi. K D V düştü. Yumurtada indirim bekliyoruz dedik. Bindirim yaptınız. Ticaret Bakanlığı müfettişlerini yolladı. Dört bir koldan soruşturma devam ediyor. Şimdi yaş sebze, meyve ve su. Evet, içme suyu. Marketlerden aldığımız. Oradaki kardeşlik var. Oradan da soruşturma geçiriyorsunuz. Yok. Acaba bu sefer akıllanır mısınız? Hadi soruşturmalarda son durumu bir söyleyelim. Soruşturma soruşturma üstüne yağmur gibi yağıyor. yirmi iki Mart'ta işte o gün bir ifade alma, sözlü savunma işlemi olacak. Türkiye genelinde yirmi üç market zinciri, bölgesel, lokal zincirler de var. Bildiğimiz o büyük zincirler de var. Su, yaş sebze, meyve fiyatlarında rekabeti ortadan kaldırıp çiftçinin üzerine abanıp pahalı sattınız. Şikayet konusu buydu. Market yetkilileri savunmaya çağrıldı. Takip edeceğiz. Haberini yapacağız. WhatsApp çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Devletin delillerini ortaya koyar zaten. Onu da biz ekrana taşırız. Peki şikayet için başka bir tarih var mı? Ne görüyorsanız bilinçli vatandaş olun. Birkaç gazeteci çıksın, haber yapsın, benim işlerim düzelsin. Twitter'dan iki mesaj yazarım, vatandaşlık görevimi yaparım, gazeteci araştırsın yapsın. E tamam, sizin adınıza yapıyoruz da bir parça siz de taşın altına vatandaş olarak elinizi koyun. Bir dedektif gibi çalışın. Kuyumcu hassasiyetiyle görüntüleyin, atın Rekabet Kurulu'na, atın işte Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na. on beş Mart market şikayetleri için son gün. Peki Ekrem, senin yaptığın o yumurta işi herhalde ödül alır o haber. Pek bizi ödüllere layık görmüyorlar tabii de daha başka haberler var. Boş verin. Evde şekerlik çok bizim, böyle gümüşten gondol. Peki yumurta soruşturmasında durum ne? Ticaret Bakanlığı müfettişleri çalışmaya devam ediyor. Ama aynı zamanda Cumhurbaşkanlığının talimatıyla Rekabet Kurulu, devletin bir başka ilgili kurumu da bu soruşturmaya dahil olmak üzere. Dört bir kol diyelim mi? Dört bir kol. Amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Kabul edelim, zincir marketler bize birçok şeyde kolay ulaştırıyor ve ucuz da ulaştırdıkları var. Ama lütfen kurallara uygun, bizi rahatlatarak, kafamızda soru işareti bırakmadan bu hizmeti vermeye devam etsinler. Zaten paramızı ödüyoruz biz.